Hoca Efendi'nin zaten böyle bir sıkıntısı da yok. Bu hasret niye? Bu gurbet niye? Allah sağlık, sıhhat, afiyetler versin diye. cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. bunlar kargaları güldürür. Örneğin polis de yargıda bir cemaat yapılanması var mı? Ya hayır öyle bir şey olabilir mi? Bu sıla hasreti artık bitmelidir. Bitsin istiyoruz. Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarında başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Dünyanın dört bir yanından okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi destek kutluyorum. Sırtınızı devlete dayamadan bugünlere ulaştınız. Helal parayla bugünlere geldiniz. Sizler arkanıza çeteleri alarak değil, mafyayı alarak değil, hukuk dışı örgütlenmeleri alarak değil, arkanıza milleti alarak bu büyüklüğe ulaştınız. Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi. Değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fetullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu vizyonu ortaya koyan Hoca Efendi'ye de saygılarımı arz ediyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi ile telefonla görüştüm. Daha sizdir. Geçmiş olsun bir de ifade edin. Kendisini severim. Bu başarıda ta baştan baş mimarı olan Fethullah Gülen abimizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Fethullah Hoca e, cemaatinin de e, Türkçe olimpiyatları ve Türk okulları ile yaptığı hizmetin e, tartışmaya açılmasının, şahibi altında bırakılmasını doğru bulmuyoruz. E, Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi, beraat etmesine Cezaçe Genel Kurulu'nda da bu beraat kararı kesinleşmesine rağmen Ergenokon yapılanmasının parlamentodaki uzantıları tarafından çete diye hakkında meclis kürsüsüne konuşma konu yapalım. Olarak. Tüm dünyaya Türkçeyi konuşturan yüreklere tüm hizmet ehli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. O gün Hoca Efendi'ye sahip çıkmasaydınız, evlerinizi gönüllerine açmasaydınız, bu güzellikler yaşanmayacak. Muhterem Hoca Efendi, 12 seneden beri Türkiye'nin dışında, haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. 12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar, Hoca Efendi'yi hep kötülediler, hep yanlış olduğunu söylediler, hep ona şüpheyle baktılar, hep bağlantılarını araştırdılar. Hoca efendim yerinde olsam Türkiye'ye gelirim, ee, eğer elimde imkan olsa e, gelmesini sağlayacak altyapı hazırlar. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin dilidir. Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alkışlayamıyoruz. Dönün artık. Özledik. Cemaat dediğimiz, Fethullah Hoca cemaati dediğimiz kişiler bizim kardeşlerimiz. Bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu eğitim ordusunu yola çıkartan değerli büyüğümüze Allah uzun ömürler versin diyorum. O hizmetlerine buradan selam gönderiyorum. Hoca Efendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye Havaalanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak. 17 üniversite kurmak için geldiler hepsini onadı. Okullar için yer istedi verdik. Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refer ettik. Olimpiyat dediler her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de alamam.